Merhaba müdürüm. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah canımız sağ. Verdiğine şükürler.
Allah iyilik versin. Tedbirlere devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Aşımız olduk mu?
Olduk Allah'a şükür.
Çok güzel. Maske çok önemli. Maske takmaya devam etmeliyiz.
Evet. Evet inşallah.
Bu iş bitene kadar inşallah.
İnşallah Sayın Valim.
Aşı olduk mu?
Olduk çok şükür.
Çok iyi. Oldu, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam valim.
Nasılsınız?
Çok şükür sizi sormalı, iyisiniz inşallah.
Vallahi bu koronayla uğraşmaya devam.
Yeneceğiz valim inşallah ya.
İnşallah. Ama bu tedbirlere uymaya devam etmeliyiz.
Yani aynen.
Asla gevşetmemeliyiz.
Aşılarımız olduk valim.
Aşıları da oldu.
Oldu.
Nasılsın kardeşim? İyi hamdolsun. Vallahi bu korona yayılıyor. Bu maske işimizden vazgeçmemeliyiz. Bu iş bitene kadar. Aşı olduk mu? Olduk.
Geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de değilsiniz inşallah.
İyi vallahi bu korona devam ediyoruz. Biz de uğraşmaya devam ediyoruz.
Rabbim kolaylıklar versin.
Sağ olun.
Rabbim yardımcınız olsun.
Amin. Cümlemize tedbirlere devam etmeliyiz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Aşı olduk mu?
Biz de olduk çok şükür.
Çok güzel. Siz oldunuz mu?
Evet.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Elhamdülillah, siz nasılsınız Sayın Valim?
Sağ olun. Bu korona yayılıyor. Dikkat etmemiz lazım.
Evet, evet, evet.
Maskelere takıyoruz.
Elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz.
Tabii maskeleri hiç çıkarmamalıyız.
Aha, evet.
Bir de aşı olmalıyız.
Aşılarımız olduk çok şükür.
Oldu mu? Herkes oldu mu?
Aha, oldu.
Peki, hayırlı işler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sizleri gördük daha iyi olduk valim.
Valla bu korona yayılıyor. Dikkat edelim inşallah.
Ediyoruz elimizden geldi.
Maskelerimizi takalım.
Aynen. Aynen valim.
Aşılar olduk mu?
Olduk efendim.
İyi. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
İyi. Maskeyi de takmaya devam ediyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Aşı olduk mu?
Evet olduk.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, sağlığınız atmayacağım. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Bu koronayla uğraşmaya devam ediyoruz.
Allah.
Yayılıyor yoksa.
Evet, canınız sağ olsun.
Bu valla bu maskeleri takmalıyız. Tedbirleri elden bırakmamalıyız. Koronavirüs denetimlerimizi bugün de sürdürüyoruz. Pazartesi itibariyle aşılama oranında yüzde yetmiş beşi yakaladık. Bu gerçekten ilimiz açısından çok önemliydi. Fakat bu yeterli değil. Aşılama devam ediyor. Bir an önce aşı olmayanların aşılarının olması gerekiyor. Koronavirüsle mücadelede aşının çok önemli olduğunu, koruduğunu biliyoruz. Hatta ülkemiz genelinde ölümlerin yüzde doksan dokuzunun aşı olmayan vatandaşlarımızdan olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla sağlığımız için, hepimiz için, toplumun sağlığı için aşılarımız olmalıyız. Tedbirlere uymaya devam etmeliyiz. Bu süreçte tedbirleri de asla gevşetmememiz gerekiyor.